Ya kırk kere tekrarlanmış yalan ezberlerle, laflarla, beş yıldır bana yapıştırmaya çalıştıkları laflarla bana polemik üzerinden sataşmaya gayret etti. Anladım ki aday da tamam onları biliyoruz, olsun, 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 sorun yok. Siz, siz dinlemeye devam edin. Onlar, onlar bir baktık ki, baktık ki işleri güçleri polemik. Olsun dedik, biz polemiği, biz polemiği anlarız, dinleriz, cevabını veririz. Bakın söyleyeyim, hayal kırıklığı yaşadım açıkçası. Bir gün hatırlar mısınız neler söyledi? Bir gün çıktı, bir davetiye var ortada. Ya davet aşağı, davet yukarı. Ya bizim kültürümüzde, ahlakımızda davet edilmek, davet etmek güzel şey değil midir? Davet edene Allah razı olsun dersiniz. Davete icabet de bizim kültürümüzde, ahlakımızda vardır. Vay efendim davet edilmedi. Yok edildi edilmedi. Yok aslında not gönderildi. Ortada bir davetiye var. Davetiye döndü ateş topuna, elini dokunan yanıyor. Kim etti ortada davet eden yok. Şimdi bakın söyleyeyim, açıkçası bu komik duruma düşmelerine bir yanıyla üzülüyorum. Açık söyleyeyim, bu acemi adaya İstanbul adaylığı birkaç beden büyük geldi. Büyük geldi. Çünkü bunu, bunu anlatıyorum çünkü bu acemiliğini resmetmek zorundayım ki siz de bunu görün, anlayın. Vatandaşımız da görsün, anlasın. Bu, bu anlamda gerçekten kötü bir sınav veriyor. Keşke projeleri konuşsa, biz de projelerini dinlesek. Ha şunu söyleyeyim, geçen de söyledim. Tabii yapamayacağı işleri vaat etme konusunda maharet gösteriyor, o ayrı. Ama bir başka konu daha var. Bir başka konu daha var. Söyleyeyim onu da. İki konuda doğruyu söyleyeyim.